Bugün çok değerli bir konuğumla beraberiz. Bu konuğum e, sosyal olaylara parmağını basan ve kendisi üreten, çalışan sevgili, değerli öğretmenim. Ki öğretmenler çok değerlidir. İşte bu öğretmenlerden e, birisini sizlerle konuk edeceğim. Efendim, biz biliyorsunuz Tokat'ta yaşayan topluluk olarak diyorum ki bahar gelince çocukların eğlencesi, sevgilisi ve neşesi gökyüzünde masmavi bulutlara elini uzatacak kadar değerli bir oyuncaktan bahsedeceğiz. O oyuncak adı uçurtma diyoruz. Ama o uçurtmayı yapmak bir sanat, bir beceri işidir. İşte onlardan birisi öğretmenimiz Müslüm Kaçmaz'la beraberiz. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Değerli öğretmenim, ben kısaca Müslüm Kaçmaz'ı anlatmaya, bütün öğretmenler değerlidir. Bütün öğretmenler üreticidir. Ama sen bunların arasından sadece bir gülsün. Efendim, Müslüm Kaçmaz kimdir? Kısaca bize tanıtır mısınız?
E, Tokat Endüstri Meslek Lisesi'nde öğretmenim. Aynı zamanda e, Tokat Ekonomik Kalkınma ve Meslek Edindirme diye bir dernek kurduk. Bu derneğimizi, e, derneğimiz okulumuzun sivil toplum yönü diyelim. E, gençlerimizi el becerilerini geliştirmeye, onların mesleki eğitimlerinde başarılı olmalarını sağlamaya, onları işverenlerle buluşturmaya çalışan bir kişiyiz.
Bu derneğinizde bir de e, yurt dışına götürdüğünüz, yurt dışında eğitim e, aldırdığınız ve yurt dışından getirip bulunduğumuz bölgeye katkıda olsun diye öğrenciler götürüp getiriyorsunuz. Kısaca onlarla bahseder misiniz?
Erasmus projeleri var. Erasmus projeleri çok kapsamlı projeler. Ee, biz dernek üzerinden ve okul üzerinden iki kurum olarak e, gençlerimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Okuldan yaptığımız çalışmalar şöyle. Almanya'da, İngiltere'de, Polonya'da, Romanya'da, Avusturya'da, Çek Cumhuriyeti'nde birçok ülkede çocuklarımızı götürüyoruz. Orada mesleklerinin en iyi derecedeki fabrikalarında on beş gün, bir ay, iki ay, üç ay staj yapmalarını sağlıyoruz.
Evet.
Ve bunlardan mesela bazılarının ben şahsen şahidim. Yani sizin her türlü imkanınızı sağlayalım. Almanya'ya gelin, bizim işletmemizde hayatınıza devam edin diye teklifler sunulan öğrenciler de var yani.
Ne güzel. Yani Bir e, sosyal e, yarıya parmak basıyorsun, ne mutlu size. Ama ben şunu anlatacağım. Bahar dedik ya, bahar gelince çocuklar kanı kaynar, toprak e, uyanır e, ve o topraktan çiçekler, böcekler hareketlenir, ağaçlar çiçeklerini, yapraklarını açar ve çocuklar o kıştan çıkan enerjisini koşarak, oynayarak geçirmek ister. Onlardan birisi de uçurtma diyoruz. Bu uçurtma bugün bana hediye etti değerli öğretmenim ve bu uçurtmayı size kısaca tanıtacağız. E, Müslüm Hocam birkaç e, okula e, bunlardan verirken ben gördüm. E, bunu nasıl yaptı, e, neden yaptı, neden dağıtıyor? Bunları kısaca sizlerden e, anlatacağım. İşte bunlardan birisi. Müslüm Hocam, siz dört tane, e, üç tane çıtayı birleştirdiniz. Birleştirirken bize baktığımızda üç tane e, kısa çıta, üç çarpı on çarpı altmış milimlik bir e, çıtadan ve bir e, laylondan bahsediyoruz.
Aylon.
Bunu bize anlatır mısınız? Buyurun efendim.
Evet. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ee, bizim insanlarımızın bazılarında hiç el becerisi yok. Sorduğum zaman ben tornavida, tornavida tutmayı bilmiyorum diyen arkadaşlarımız var. Sebebini sorduğumuz zamansa çocukluk döneminde çocukluk döneminde e, yani ailesinin eline bir tornavida, bir kontrol kalemi bile vermediğini öğreniyoruz.
Biraz yüksek konuşursak.
Bundan dolayı bizim çocuklarımızın el becerilerini geliştirebilmemiz için bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi bu gördüğünüz basit bir uçurtma. Ama bu uçurtmadan biz e, altmış yetmiş adet yaptık ve genç çocuklarımıza, ilkokul öğrencilerimize, ortaokul öğrencilerimize bunları vereceğiz. Bunları yaparken burada gördüğünüz üçgen kısımlar var. Bu toplamı bir altıgen. Biz bunu yapmamız daha güzel bir şekilde e, mesafeler arası farklılık olmaması için biz kalıp koyduk. Bunları kalıba koyduk. Bu çıtaları delerken, çivilerken bu çocuklara verdiğimiz değerdir aslında. Biz buraları deldik. Önce matkapla, sonra çivilerini çaktık. Niye? Bu çıtalar çatı, çatlamasın, çocuklarımız bunlarla fazla şekilde oynasın diye. Bunu da yarı mamul haline getirdik. Niye getirdik? Çocuğumuz bizim buna ipini bağlayacak, kuyruğunu takacak e, ve uçururken bu uçurtma sağa çekecek.
Bazen sola çekecek. Ama onu ayarlayacak.
Onu ayar
Ayarlarken de kimle yapacak? Annesiyle, babasıyla yapacak.
veya kendi yapacak, abisiyle yapacak değil mi efendim?
Öğretmeniyle yapacak. Evet, öğretmeniyle yapacak. Ve biz mesela e, toplumda şunu söyleyebilirim. Biz çocuklarımıza iyi öğretmenler tutabiliyoruz. Özel matematikte kurslar aldırabiliyoruz. Çocuklarımıza en iyi elektronik eşyaları alıp eline verebiliyoruz.
Oyun oynasın diye.
Kullansınlar diye, oynasınlar diye. Ama ne verirseniz verin, o çocuğa bir mutluluk veremiyoruz. Mutluluğu veremiyoruz. Bir baba, bir anne çocuğuyla bu şekilde oynadığı zaman işte o çocuğa mutluluk verecek. Onun ihtiyacı.
Burada mutluluğun ana teması bir, eli toprağa değecek, çiçeğe değecek, yaprağa değecek, oyuncağı kendi yapacak, kendi yaptığı oyuncakla yaratıcı olacak, gökyüzünde uçuracak veya e, işte ne bileyim eskiden pancardan arabalar yapardık, e, traktör, kamyon yapar ve ona bir sap takardık, kendimiz üretirdik.
Traktörler yapardı.
Yine telden e, bir e, tekerlek yapar, onu sürerdik, çember oynardık. Bu bir yaratıcılıktı. Kendi zekasını, kendi becerisini ortaya koyma. Ve e, bunu yaparken de yaparak, yaşayarak ve öğrenme metot ve tekniklerini de geliştirirdi değil mi öğretmenim?
Aynen öyle. Siz insanlara en iyi öğrenme yöntemi uygulayarak, yaparak öğrenme yöntemi. Ve bunu asla unutmaz.
Efendim, yaparak, yaşayarak.
Kalıcı, kal, kalıcı olur.
Şimdi bu basit gibi gördüğümüz bir e, uçurtma ama e, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçgen e, ve bu üçgenlerin her birinin eşit olması gerekir. Bir de Müslüm Hocam çivi dedi de burada çivi kullanmamış. Çivinin yerine delmişler. Deldiği yere yine çamdan, e, çam parçasıyla çivi kullanmışlar. Yani metal yok anlamında ve bu yine köşelerinde aynı şekilde laylonun da köşeleri dikilmiş.
Yok.
Çünkü rüzgardan parçalanmasın diye dikilmiş. İşte böylesi güzel, böylesine emek veren değerli bir insana saygı duyulmaz mı? Evet efendim, biz uçurtmayı anlattık da gökyüzündeki o maviliği, oksijen alacaksın, enerji alacaksın, yanındaki arkadaşınla paylaşacaksın, neşe alacaksın, fikir paylaşacaksın. İşte demokrasi dediğimiz burada başlıyor ve yardımlaşma dediğimiz, dostluk dediğimiz burada başlıyor değil mi efendim? Değerli öğretmenim, biz bu ve buna benzer projeleriniz başka var mı? Varsa bize kısaca açıklar mısınız?
Bizim e, buna benzer projelerimiz oldukça fazla. Biz her sene farklı projeler yapıyoruz.
E, Bozatalan köyüne biz roket rampası hediye ettik.
Hı hı. Ne, ne anlamda?
Ba- pardon, pardon, Bozatalan değil. Bu uçurtmaların gideceği köylerden birisi okulu Bozatalan. Ben şaşırdım orada. Kusura bakmayın.
Yok, rica ederim.
Semerci e, köyüne geçen sene biz roket rampası yaptık.
Köyüne. Roket rampası derken neyi kastediyorsun?
Roket rampasını şöyle yaptık. E, su roketi çalışmamızı yaptık. Önce biz kendimiz. Ben denedik, başardık. Oldu. Olduktan sonra su borularından ve e, sibop koyarak ona e, bir e, kola şişesini roket haline getiriyor öğrenci.
Evet.
Ona işte kanatlar yapıyor, ucunu sivriltiyor kartonlarla vesaire. Onun içinin üçte ikisini su dolduruyoruz ve rampaya yerleştiriyoruz. Rampaya yerleştirdikten sonra tırnaklar geçiriliyor, gerdiriliyor ve oraya bir su basıncı pompayla su basıncı, hava basıncı sağlıyoruz.
Kaygan bir şekilde.
O basınç işte dört beş atmosfere, dört beş atmosfere çıkınca oradaki kolu indirip tırnakların e, kola şişesinden ayrılmasını sağlıyoruz.
Bu enerji oluyor. Yani yakıt değil de aç.
Ayrıldığımız zaman mübalağa olmasın yetmiş seksen metre uçtuğunu görüyoruz.
Yukarıya doğru.
Evet, o anda e, oradaki o etkinliği yapan çocukların mutluluğuna, mutluluğunu paylaşması da tabii daha başka bir şey.
İşte bu da bu da e, uzaycılıkta e, ve havacılıkta ve uzaycılıkta e, yaratıcılığın bir başka boyutu diyebiliriz değil mi efendim?
Evet, şimdi e, eğitimini tamamlamamış öğrencilerimiz var. Ama devletimiz bunların eğitimini her alanda destekliyor. Diyor ki onlara, ya gelin meslek lisesinde diploma almak istiyorsanız, bu eğitiminizi tamamlamak istiyorsanız size ben gece derslerini alayım diyor. Şimdi o gece derslerine de öğretmenler gidip o çocuklarla işte akşam beşten sonra, örgün eğitimden sonra meslek derslerini orada yapıyorlar. Ve bu kapsamda bizim meslek lisesine gelen bir öğrenci grubu vardı. Ee, bu öğrenci grubuna dedim ki siz işte delik tornalayacaksınız, mil tornalayacaksınız, vida açacaksınız.
Evet.
Ama biz bunu bir projeyle şekillendirelim. Ne yapalım hocam dediler. Odunla çalışan otomobil yapalım.
Ne güzel.
Hepsi e, dört bir el taraftan tamam ama çalışıyorlar, çalışıyor, çalışıyor. Sene sonu geldi, biz motoru çalıştıramadık. Aradan yıllar geçti, beş altı sene geçti. Ben sanayide gezerken birisi koşa koşa peşimden geldi. Bu benim öğrencilerimden bir tanesi. O gece dersine gelen çocuklardan birisi, öğrencilerden bir tanesi. Hocam hocam dedi, işte hocam bir çay içelim. Tabii bırakmıyorlar bizi, içelim. Sohbet esnasında şöyle, ne yapıyorsun? İşte meslek üzerine çalışıyorum ben sanayide.
Aferin. Yani çok mutlu oldum. Tabii bir öğretmenin en büyük mutluluğu yetiştirdiği öğrencisini kendi yetiştiği alanda başarılı olduğunu görmek.
Tabii.
Bu da bizi mutlu ediyor tabii. Hocam biliyor musun dedi. O odunla çalışacak olan otomobili yapmak için o kadar uğraştım, o kadar uğraştım ki en sonunda bu mesleği öğrendim demez ki.
<laughs> Bak, yani e, ağaçtan otomobil yap- yaparken oradan sanayideki e, metal bölümündeki gerçek o, otomobil ustası.
Evet, aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Değil mi?
Yani proje tabanlı çalışma öğrencilerin hevesini artırıyor, heyecanını artırıyor, ilgisini artırıyor, alakasını artırıyor. Yani öğrenci merkezli bir eğitim. Eğitim sistemindeki başarının ölçütü bu. Burada da çocuklarımızla mutlu olacağız. Sosyal olarak kendiyle barışık olmayan bir insanın meslek, mesleki eğitimiyle, okuluyla, arkadaşlarıyla, çevresiyle başarılı olma şansı yok.
Yani toplumda huzurlu olmak, ailede huzurlu olmak için mutlaka bir şey üretmeli. Var olan değerinin üzerine değer katmalıdır. Bunun üzerine de biz araştırmalıyız, incelemeliyiz ama bol bol okumalıyız diyorum öğretmenim.
Evet. Aynen öyle.
Evet efendim, son olarak söyleyeceğin kısa ve öz nedir? Bizlere e, kısa fikrini alayım, sonra e, sürem doluyor.
Bizler öğretmeniz. Biz hayatımızı öğrencilerimize adamışız. Öğrencilerimiz ise bu ülkenin geleceği eğer Türk denilen bir kültürle yaşayacaktır ve bu ülke baki olacaksa gençlerimiz de baki olacak. Ben sadece bunu söylüyorum.
Bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Evet efendim, biz Müslüm Hocama teşekkür ediyorum. E, buyurun efendim. Ben bugünkü konuğumuz uçurtmaydı. Kısaca uçurtmayı anlattık. Gökyüzünde nazlı nazlı süzülen o mavilikte sanki buluta elini uzatacak kadar yakın olan bu bulutla, bulutlarla, mavilikle buluşan o sevgili e, çocuklar, oyuncaklar, büyükler, küçükler ve herkes bir çocuktur. Yeter ki mutluluğu yakalaması için. Değerli hocam Müslüm Bey'in bizlere anlattıklarına teşekkür ediyorum. Bir başka programda, bir başka açıda buluşmak dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.